Bak sana yapacağını anlatıyorum. Şimdi önce buraya gireceksin. Buraya düzleyeceksin. Sonra geri geleceksin. Böyle gideceksin. Burayı işleyeceksin. Ben sana tabii anlatacağım nasıl yapacağını. Ondan sonra geleceksin, keseceksin, habbe bitecek, tamam mı? Sen de bu arada çalışacaksın bak. Beni iyi dinleyin ha. Ben size anlatıyorum, ediyorum. Sonra ben söylüyorum, ben dinliyorum. Bak yanlış yaparsan size format atarım bak. Bir daha seni çalıştırmam, tamam mı? Ona göre bak. Baştan aşağı bütün vidalarına varana kadar ayırırım seni, tamam mı? Anladın mı? Hadi bakalım. Aferin. Düz git. Düz git, düz git. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bravo. Bravo canavar. Git, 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 git. Tamam. Gel şimdi, gel, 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 gel. Bu yana gel, bu yana, bu yana. Ha. Gel şimdi, gir şimdi. Ya girsene. Neyi bekliyorsun daha? Aferin. Güzel. Sen devrini yükselt. Sen de devrini yükselt biraz. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, vay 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 vay. Evet. Şimdi gir içeriye. Kes orayı. Kopar. Aferin sana. Sıkma amber hazır. Hah, tamam işte. Çok güzelsin. Çok güzelsin, çok. Devam ki.